That little mouse, 'cause I'm an albatross.
Hepinize merhaba beyler bayanlar, bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz. Yine bir kutu açma videosu incelemesi dediğim gibi bir hafta gelecek mouse'daki gibi. Bir de klavye var bu arada, klavyeyi açtım. Klavyeyi büyük ihtimalle emin değilim. Emin olmamakla beraber incelemesiyle beraber atabilirim. Evet. R O G Delta karşılıyor bize yine parlayan yazılarıyla. <laughs> Şurada işte P S dörde şey hmm, anladınız işte, bağlanabiliyor. Ondan sonra Design Award almış. Yanında R O G Delta. Yine parlıyor. Gördüğünüz üzere. Arkasını göstereyim. Şöyle bakın. Evet. Merhaba. <laughs> Daha jelatinini açmadım. Yanında yine R O G. Üstünde bir tane R O G şeyi var. Barkodu. Altında da ne varmış? Ben de bakayım. Ha, Type-C işte. Type-C headset falan. Type-C kulaklık diyor. Ne olduğunu söylüyor yani. Şurada da işte özellikleri var. Ne olduğunu söylüyor. Öyle. Ne diyor? Ha. Tamamdır. Ben bunu açıp geliyorum. Evet, geldim ama istemeden bir şey yaptım. Kutuyu kestim. Çizdim yani. Çok kötü oldu. Her neyse. Ee, bir dakika. Tamam, kutunun açılışını çözdüm. Hop, yukarıdan şey yapıyoruz. Evet. Republic of Gamers. Burada az önce şey hmm, klavyede de gördüğümüz teşekkür şeyi gibi. Altı şey var. Kulaklık koruyabilmek için. Okuyacaksanız eğer göstereyim. Çok hoş ya. Şunu şöyle koyalım şimdi. Kulaklığımız bu. Bunu yerinden çıkaralım bir. Şuna bakın. Çıkardık. Kulaklığı bir yana alalım. Kablosuyla beraber. Kablosu bu arada gördüğünüz üzere Type-C, telefonlara falan girebiliyor. Şunu bir yana aralım, alalım. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Bir de bu var. Kutuyu şöyle kapatıp şuraya koyalım. Bu burada kalsın. Bundan çıkanları göstereyim size. Buradan açılıyor sanırım.
Ben buradan açacağım. Burası daha bir geniş geldi. Açtık. Pardon, açtık. İçinden bir tane tek elle çekmek zor. Type C'den mikro, yani Type C'den Type A'ya geçiş sağlayan bir tane şey geliyor bilgisayarımıza takabilmemiz için. Koltuğu göstermeseydim iyiydi. <laughs> Ee, bir tane şey geliyor. Onun dışında kullanım kılavuzu ve buradaki suni derinin aksine kumaş pedler. Bu ne? Bunları yıkarken şey için herhalde. Hayır, yok, bunlar şey olmasın diye pirinçte falan da oluyor ya. Mikrofonu çıkıyor tabii ki. Çıkarılabilir mikrofon. Ayrıca şöyle bakın, şekli var. Yeah. Heh. Şöyle takıyoruz. Anladınız? Şöyle mesela. Da takmayacağım şimdi. İşte bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Buna gerek yok. Şöyle. Hop. Bir tane şey çıktı. İçinde Türkçesi olmayan V I P Manager şeyi. Bu ne be? Bir dakika. Ne olduğunu anlamadım. Ama şöyle koyacağım. Tamam. İki tane işte kumaş pet çıkıyor. Şöyle koyalım bunları. Kulaklığımıza gelirsek. Kulaklığımıza gelirsek. Çıkarıp geliyorum. Evet, kulaklığı çıkarmış bulunmaktayım. Kablosunun falan uzunluğunu şimdi değinmeyeceğim. Dediğim gibi henüz zamanı değil. İnceleme bir hafta sonra gelecek. Hakkındaki fikirlerim falan. Kulaklığımız bu. R G B'si var şuralarda falan. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ortalama bir hafta sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Lan terliğime niye bakıyorsunuz? <laughs>